Merhaba arkadaşlar.
Bak bir abone.
Bugün Minecraft'ta survival yapacağız arkadaşlar.
O da ben. Bak şimdi şuraya giy.
Hemen başlayalım. Minecraft'ın biraz uzun sürede açacağız arkadaşlar.
Gelmiyor.
Arkadaşlar beş bölüm olacak Minecraft'ımız.
Ne oldu?
O ne diyeyim hemen arkadaşlar, yeni yeni. Tabii de yeni yüklemiştim arkadaşlar.
La? Bana like mı attın?
Arkadaşlar.
<laughs> Üç tane like olmuş.
Annesi aklıma like attım.
La? Abone de mi olmuşsun?
Hmm.
Evet olmuşsun bakayım.
Hayatta kalma yaratıcı devam et.
Artık biz birbirimize böyle yapalım. Dur ben sana bir tane videomu paylaşacağım.
Normal çok kolay, sonsuz. Bakın. Adım bir sonsuza bas, sonsuz düz. Tamam, oyun arkadaşlar.
Sen de bildirimleri de açarsam sana para gelir ha.
Abone olmayı, abone olun arkadaşlar ve tabii ki de like atın.
Açayım mı? Aç. Sen aç.
Tamam sen aç. Sen aç, ben de açayım.
Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz.
Hadi açıyorum. Açtım. Sen de.
Nasıl?
Hmm.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ya düz dünya yapmışız.
Neyse açmayacağım.
Survival yaparız sanıyordum.
Çizgi film izliyorum, çok güzel.
Neyse, ne yapalım artık. Biraz T N T patlatalım. Değil mi? Sürpriz T N T karşılaması. Videonun ismi bu olacak. Aralarda bu var arkadaşlar. Ben bir kişi tanıyorum. Aralarında bunlar var. Anchor hop. Hop. Domuz.
Abone olun kanalıma.
Ne be lan, neden T N T düşüyorsun? Sana ne? İstediğimi döşerim.
Sana ne istediğimi düşerim.
Allah Allah, burası benim mekanım. Ya nerede senin mekanın? Güzel bir domuzla hareket yaptık.
Oyuncu Özer, oyuncu Özer, oyuncu Özer.
Şöyle dur bir dakika.
Abimin kanalını silmeyin.
Ha.
Hı?
Şunları hemen patlatalım.
Abimin kanalı ne?
Hop.
Oyuncu özel. Ben canlı yayın çekeceğim ya.
Güzel patlatmışız. Kedi kafası resmi oldu. Bakın arkadaşlar.
Ben canlı yayın çekeceğim.
Bakın gözlerini yakıyorum. Biraz daha az olsun. <laughs> Şu, bak bu yaptığım yer burnu. Burası da ağzı. Güzel köpek oldu ya. <laughs> Köpek kedi oldu. Patlayın siz. Aferin, güzel patlama yaptınız yine. Ben sana ne dedim, benim mekanıma patlatma diye. İstediğimi pat istediğimi patlatırım lan, sana ne?
Abi bir sen kendi videolarına baksana.
Bak yine aynısını dedin, yine sana ne dedin, yürü git lan. Öleceksin lan.
Abi senin videolarına bakayım yaptım.
Öleceksin. Öl. Geber. Geber. Yazık oldu. Mezarına çiçek gömerim.
Abi bir şeye YouTube açalım.
Arkadaşlar bugün biraz T N T patlatacağım. Şu koyuncuğu geberteceğim.
Video mu çekiyorsun?
Gereksiz bir... Evet. Ama koyuncuk geber... Ne geberdi, tamam. Yok daha neler.
Ama haç işareti.
O o T N T patlattım. Haç işareti oldu. Tamer abimi çağır.
Ya ne istiyorsun beni?
O haç işareti. Tamer abi çabuk gel. Tamer abi T N T patlattım. Haç işareti oldu.
Şu anda videodasın. Videodasın ha.
Evet. Tamer abi ne oldu? Bak yemin ederim ben yapmadım. T N T buraya taşıdı, haç, ha, haç işareti oldu.
Abu çok özel. Arkadaşlar bu videoya bence yorum atın.
Ya Tamer abi nasıl oldu bu ya?
Lan bir şey söyleyeceğim. Baksana bildiğin Hazreti İsa olmuş. Burada kafası, burada da zaten vücudu haç işaretiyle gösterilmiş. Hazreti İsa. Oha! Minecraft'ta Entity üç yüz üç gelmesin. T N T içine girmiş.
Tamer abi ama nasıl haç çıktı ya? Yemin ederim ben yapmadım bunu. Zaten arkadaşlar da gördü. Yeni T N T'yi patlattığımda oldu. Bu kadar yeter.